Geceleri çıkan korkunç lanet. Görüşürüz anneciğim. Kendine iyi bak, olur mu? Tamam tatlım, sen de kendine iyi bak. Tamam, ben de arkadaşımla buluşacaktım. Kapıyı da kapatayım. Birazdan gelir o. Limon, Limon. Aa, gelmişsin. Limon, hemen bir yere gidip oturup senden özel bir şey konuşacağım. Acaba ne? Evet, bir cupcake kaç mini kuruş? 5 mini kuruş efendim. Buyurun. Teşekkürler bu arada. Çok lezzetliydi. Kanka çabuk ol hadi. Geldim geldim. Ne oldu ki? Kanka biliyorsun ki ben çok araştırma yaparım. Evet biliyorum. Ve kütüphanede bir kitap buldum. Kitabın adı Cuma Laneti. Ve bugün 13. Cuma. Evet ve benim doğum günüm. Ay özür. Önemli değil. Doğum günü kutlu olsun ama bugün canavarlar çıkıyor. Ben canavarlara inanmıyorum. Evet, ben de inanmıyorum. Ama bunlar bildiğin canavarlar değil. Bunlar bizim aramızdan olan canavarlar. Ama Cuma 13. Cumalarda her zaman değişim yapıyorlar. Canavara dönüşüyorlar. Anladın mı? Hayır. Neyse. Ben bir cupcake alacağım. Gel. Ama ben çok ciddi bir şey söylüyorum. Benim söylediğim de çok ciddi. Bugün yemek yemedim ve cupcake yiyeceğim. Of. Ben bir tane çikolatalı cupcake alacağım. Sen ne istersin? Ben bisküvi muzlu olsun. Tamam efendim, hemen getiriliyor. Siz oturun yerinize. Tamam. Evet efendim, yemekleriniz. Afiyet olsun. Teşekkürler. Cupcake benimdi. Allah. Tamamdır. Şunu şöyle koyalım. Çok lezzetli. Benimki bitti. Benimki de bitti. Çok lezzetliydi. Neyse hadi gel. Bu sefer ben şuralarda şöyle şekerci abla diye biri var. Ve onun güzel küçücük bir dükkanı var. O dükkandan da bir şey istiyorum ben. Güzel bir yıldızlı kurabiye. Aa, harika bunlar. Vallahi cupcake çok ağırdı. Ben bir şey yiyemeyeceğim. Neyse ben parasını ödeyeyim. Hayır.
Parası kaç lira? 8 mini kuruş efendim. Aman. Ben ödedim. Of neyse tamam gel gidelim. Tamam. Ay bu kalabalıkta kendimi nasıl bulacağım ben? Neredesin? Hey kanguru. Yaşıyorum. Ah şurada. Gidelim. Tamam. Aa. Ben bir tane yıldızlı kurabiye. Tamamdır. Hemen yapıyorum. Burada el yapımı yapıyor. Yapıyorlar değil. Lar eki getiriyorsun. O yapıyor. Şekercik abla. Tamam neyse ben eve gidiyorum. Sen benimle geliyorsun. Evde de şey yaparız. Film izleriz tamam mı? Ben gidiyorum. Tamam. Neyse ben de yiyeyim. Neyse ben de eve gireyim. Ay buradan da minişleri izlemek harika. Bu ses de ne? Kanguru çabuk gel. Zıplayabiliyorum ya. Çabuk içeri gir demiştim sana 13. Cuma. Merak etme evlere girmezler. Umarım. Beyin. Hayır. Kaçmalıyım buradan. Buradan kaçmalıyım. Uç uç uç. Beni yakalayamazlar. Sonsuza dek uçabilirim. Bana yardım et. Tuttum seni. Beyin. Beyin. Aman tanrım kapıyı açık mı bıraktın? Hayır açık bırakmadım. Rüzgardan açılmış ama.